Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başrollerini Burcu Özberk ve Çağlar Ertuğrul'un paylaştığı Afili Aşk dizisi ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Kanal D'nin daha önce final kararı verdiği ama daha sonra bir şans verip ekranda tutmak için elinden geleni yaptığı Afili Aşk dizisi ikinci kez gün değiştirmesine rağmen istenilen reytinglere ulaşamadı. Bu yüzden dizi hakkında final kararı alındı. Kanal D önce çarşambadan cumartesiye, sonra da perşembe gününe alarak diziyi sürdürmek için elinden geleni yaptı. Burcu Özberk ve Çağlar Ertuğrul'un başrollerinde yer aldığı dizide senaryo konusunda sıkıntılar yaşanmış ve dizinin yeniden ilgi görmesi için her şey yapılmıştı. Ancak dizinin 36. bölümünün düşük reytingler alması final kararı verilmesine sebep oldu. Afili Aşk dizisi 2 bölüm sonra final yaparak ekranlara veda edecek. 19 Mart'ta 38. bölümüyle izleyici karşısına çıkacak olan dizi final yaparak ekranlara veda edecek. Yani Afili Aşk'ın son 2 bölümü kaldı. Dizi 38. bölümde final yapıyor. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.